To the limit.
Herkese merhabalar. Tekrar permütasyonun ikinci dersine hoş geldiniz. on ikinci örnekte kalmıştık arkadaşlar. Soru diyor ki komşu harfler takip edilerek Gaziantep kelimesi kaç farklı şekilde arkadaşlar okunabilir? Şimdi bakın bu şekilde gittiğimizde Gaziantep okunur değil mi? Bu şekilde Gaziantep okunur. Değil mi arkadaşlar? Biz daha önce buna benzer e, geçmiş derslerimizde çözmüştük arkadaşlar örneklerden. E, hatta Türkiye ile ilgili bir soruydu. Burada detaylı anlatmıştık. Burada değişik sorular var. Onlara bakacağız şimdi. Hatta ilk dersimizde arkadaşlar. Ee, orada arkadaşlar sayarak bulmuştuk. Burada tekrar permütasyonla bulmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar olay şu. Bu kırmızı olarak işaretledim e, G harfinden arkadaşlar P'ye kadar, şu kırmızı olan yere kadar kaç türlü en kısa olan gidilir sorusunun benzeridir arkadaşlar. Nasıl buluyorduk biz bunu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani sekiz faktöriyel bölü. Burada arkadaşlar dört tane var. dört faktöriyel. Burada arkadaşlar kaç tane var? dört faktöriyel şeklinde arkadaşlar bulunacaktır. Buradan cevabımız yetmiş çıkacak. Şimdi arkadaşlar gelelim diğer B şıkkına. Diyor ki içinde kırmızı renkli İ harfi geçen kaç farklı Gaziantep kelimesi oluşturur? Bakın İ dedim şurası değil mi? Kırmızı olan İ harfi burası. Arkadaşlar şu şekilde bakalım. Buraya gelecek. Buradan arkadaşlar şu şekilde bir hareket yapacak. Dikkat ederseniz ortak e, harfimiz burada ne arkadaşlar? İ olmuş olur. Şimdi bakın. G'den İ'ye geleceğiz. İ'den de P'ye gideceğiz arkadaşlar. Buradan buraya kaç türlü gidilir? bir, iki, üç. üç faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş. beş faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel. üç faktöriyel bölü iki faktöriyel arkadaşlar altı bölü ikiden üçtür. Burası da beş, dört, üç faktöriyel şeklinde açılır. yirmi bölü ikiden de ondur. Cevabımız arkadaşlar otuz olacaktır. Arkadaşlar aynı sorunun C şıkkına bakalım. Diyor ki içinde bir tane kırmızı renkli arkadaşlar harf geçen kaç tane Gaziantep e, kelimesi okunabilir? Şimdi Gaziantep'ten G'den gelirken arkadaşlar ya İ'den geçeceğiz arkadaşlar ama A'dan geçmeyeceğiz. Nasıl olacak arkadaşlar peki bu? İ'den geçebileceğim durum arkadaşlar şu değil mi? Şöyle geldik. Ee, buradan arkadaşlar şu işlemi yapmamız lazım. Doğru mu arkadaşlar? Şu. Ben bu çizgiler üzerinden geldiğim zaman bakın Gaziantep kelimesi okunacaktır ve sadece bir tane kırmızı harf içermesi gerekiyor. Sayalım. bir, iki, üç. üç faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı bir, iki, üç, dört. dört faktöriyel bölü iki faktöriyel iki faktöriyel şeklinde olacaktır. Şimdi bu i'den geçtiğimiz zaman değil mi arkadaşlar?
Bir de arkadaşlar nereden geçeceğiz? A'dan geçeceğiz değil mi? O da şöyle bakın. Gaziantep. A'ya geldik. Bu tarafı arkadaşlar bakın geldik ya şöyle kırmızı A. Ne olacaktır arkadaşlar? Şu yolları kullanmamız gerekiyor değil mi bizim? Bu yolları kullanmamız gerekiyor. Şimdi bakın buradan buraya sadece bir türlü geliriz değil mi gençler? Yoksa i'den geçmek zorunda kalırız. Geçmememiz gerekiyor. Sadece bir tane kırmızı A. Bir durum. Çarpı bir, iki, üç, dört. dört faktöriyel bölü arkadaşlar üç faktöriyeldir. Burası altı bölü ikiden üçtür. Çarpı bu yirmi dört bölü dörtten altıdır. Bu da yirmi dört bölü altıdan dörttür arkadaşlar. on sekiz artı dörtten cevabımız gençler yirmi iki olacaktır. Evet arkadaşlar, A yazılı kutudan C kutu, yazılı kutuya bitişik olan kutular arasından geçiş yaparak en kısa yoldan kaç türlü gidilir diyor A şıkkı. Yani şu arkadaşlar bakın A'dan ben C'ye arkadaşlar şu yolu kullanarak gittiğimizi düşündüğümüzde bakın şu kesişim noktaları aslında kutuların içine girmektir. Yani bakın şu nokta şöyle aldığımız zaman arkadaşlar yandaki kutuya atlamaktır. Yani aslında A'dan C'ye kaç türlü gidilir diyor. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani yedi faktöriyel bölü arkadaşlar altta burada dört tane var. dört tane boşluk var bakın şunlar. dört faktöriyel çarpı burada arkadaşlar üç tane var. Bu da üç e, faktöriyel olacaktır. Bunun da cevabı otuz beş olacaktır. B şıkkında B kutusuna gitmeden kaç türlü gider diyor. Biz arkadaşlar şu parçayla değil mi? Şu parça üzerinde hareket ettiğimiz zaman e, B'den geçmiş oluruz. O halde B'den geçmeme durumu tüm durum eksi B'den geçme durumu bakmamız gerekiyor. Tüm durum otuz beşti. B'den geçmesi arkadaşlar bir, iki, üç, dört. dört faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Şunlar arkadaşlar iki, iki. Burası bir, iki, üç. üç faktöriyel bölü iki faktöriyel. Bu işlem hesaplandığında cevabımız on yedi olacaktır. Yukarıdaki verilen labirentte giriş kısmından giren bir fare okları takip ederek labirentten kaç farklı şekilde çıkabilir arkadaşlar? Bakın şimdi. Faremiz geldi buraya bir şekilde. Ve buralar arkadaşlar direkt bir şekilde gelir değil mi? Bu şekilde direkt yürür, buraya bir şekilde gelir. Şuraya kaç şekilde gelir? Ya buradan gelir ya buradan. Yani arkadaşlar iki durum vardır. Buraya kaç türlü gelir arkadaşlar? bir, iki daha üç, iki, bir daha üç. Yani şöyle buraya bir şekilde, buraya üç şekilde, buraya üç şekilde ve buraya bir şekilde geldiği için bunların toplamı arkadaşlar kaç yapacaktır? sekiz yapacaktır. Peki Arkadaşlar bu şekil neye benziyor? Aslında şu şekil bir şeye benziyor arkadaşlar. Ne biliyor musunuz? Pascal üçgenine benziyor. Bu tarz sorular Pascal üçgeninin sayılarını kullanabiliriz. Nasıl? bir, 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 iki, bir, iki, bir arkadaşlar. bir, üç, üç, bir şeklinde arkadaşlar Pascal üçgenini kullanaraktan cevabı yine sekiz bulabiliriz. on beşinci örnekteyiz arkadaşlar. En üstteki Ü harfinden başlayıp komşu harfler takip edilerek A, her P için Ürgüp kelimesi kaç farklı şekilde okunur? Kaç farklı Ürgüp kelimesi okunabilir arkadaşlar. Yani A ile B aslında aynı şeyi ifade ediyor. Bundan sonra gençler biz burada Pascal üçgenini kullanacağız. Pascal üçgeni neydi? Hemen şöyle anlatayım. bir, bir ile başlayacak. bir, topla iki, topla bir, bir, topla üç, topla üç, bir, bir ile başla dört, altı, dört, bir ve bu şekilde giden e, bu sistem arkadaşlar Pascal üçgeni deniyor. Halde bir, bir değil mi arkadaşlar? Şöyle başlıyoruz. bir, iki, bir, bir, topladım üç, topladım üç, bir, bir, dört, topladık, topladık altı, dört, bir. Şu alttaki sayıların toplamı arkadaşlar on altı olacaktır. Yani iki üzeri dört olur. Burası iki üzeri sıfır, burası iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç ve iki üzeri dördü temsil eder. Yani toplam on altı olacaktır A ve B şıkkının cevabı. Şimdi buraya biz bir, dört, altı, dört, bir olarak bulduk arkadaşlar. Peki C şıkkında kırmızı P ile biten Ürgüp sayısı arkadaşlar kaç? altı. E, mavi P ile biten Ürgüp sayısından yani dört. Kaç fazladır diyor. Cevabımız arkadaşlar altı eksi dörtten iki olacaktır. Yukarıdaki görselde komşu harfler takip edilerek kaç farklı ateş kelimesi okunur? Arkadaşlar A mesela ateş, ateş, ateş değil mi arkadaşlar? Şöyle baktık. Şöyle ateş. Bir sürü ateş kelimesi okunuyor. Peki nasıl yapacağız? Bakın şu üçgen bizim yine az önce bahsettiğimiz Pascal üçgeni değil mi arkadaşlar? Şöyle bakalım. Ben bu kırmızı çizgilerden gittiğim zaman hep ateş. Yani A'dan başladığım zaman ateş okunmaz mı? Kırmızı çizgiler üzerinden gidin, ateş kelimesini görürsünüz. Şimdi bakın. Bu Pascal üçgeni gibi. bir, bir, bir. Değil mi? Burası bir, iki, bir, bir, üç, üç, bir. Topladık ne oldu arkadaşlar? sekiz oldu. Benzer şekilde şuradaki üçgene bakalım. bir, üç, üç, bir. sekiz tane var.
Kırmızı olan kısımlar. Mavide sekiz tane var ama şunu arkadaşlar burada saydık ya. Ne diyeceğiz? yedi. Gelelim alt tarafa. Yine burada gençler Pascal üçgeni var değil mi? Yani bir, üç, üç, bir. Şu sayıldığı için yukarıdan üç, üç daha altı, bir de buradan ne geldi? yedi. Arkadaşlar burada yine bir, üç, üç, bir. Bakın şu sayıldı az önce. Bu da sayıldı. O halde üç, üç tane geldi. altı olacak. sekiz, yedi daha on beş, yedi, altı daha on üç. Cevabımız gençler yirmi sekiz olacaktır. Bir yol daha var arkadaşlar. Onu da anlatalım. Şimdi benim şu Pascal üçgenim arkadaşlar. Bu üçgenlerden gençler kaç tane var? dört tane var değil mi? Bu şekilde dört tane üçgen görüyorsunuz arkadaşlar. Şu altlar bir, üç, üç, bir değil mi? Aynı şekilde üç, üç, bir, bir, üç, üç, bir, bir, üç, üç, bir. Şimdi şurası arkadaşlar bulduk ya iki üzeri kaç? üç. Yani sekiz tane. Değil mi? Burada arkadaşlar dört tane üçgen olduğu için sekiz çarpı dört otuz iki oldu. Şimdi ben burada arkadaşlar şu üçgeni sayarken bakın şöyle saydım şu köşeleri. Sonra şu üçgene geçtiğim zaman şunları saydım ya, şu kısım iki defa sayıldı. Yani bir çıkartmamız lazım. Şu alt kısımdaki üçgene geçtim. Şöyle sekiz daha saydım. Şunu bir defa daha saydığım için yine bir çıkarmam lazım. Arkadaşlar şu üçgeni bu sefer saymaya başladım. Ama bunu sayarken şu da şu da birer defa sayıldığı için iki çıkartmam lazım. Yani otuz iki eksi dörtten cevabımız yirmi sekiz olacaktır. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimiz üçüncü dersimiz olacaktır. Permütasyon, tekrar permütasyonun. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.